Merhaba arkadaşlar, LRT Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da tercihler menüsünde font ayarları kısmındaki ayarları anlatacağım. Evet arkadaşlar, tercihler menüsüne girmek için düzenle, ayarlarım, tercihler genel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir önceki videomuzda seçime bağlantı ekranını anlatmıştık. Bu videomuzda sizlere font ayarını anlatacağım. <clears throat> Burada boyut, satır aralıkları, işlemi ayarları, satır taban çizgisi kayması 2 punto. Gördüğünüz gibi dil seçenekleri mevcut arkadaşlar. Sadece yollu yazım nesne seçimi, yeni alan türünü otomatik olarak boyutlandır, daha fazlasını bul bölümünde de Japonca font ön izlemeleri etkinleştir. Latin olmayan metin için satır içi giriş kullan. Gördüğünüz gibi değiştiren fontları vurgula gibi bütün ayarlar mevcut arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.